Evet.
Başlayabiliriz.
Şarkıya mı gireyim direkt? <laughs> Merhabalar kıymetli dostlar. Sirius Güzellik Merkezi'nden selamlar, sevgiler olsun hepinize. Arkadaşların ricası üzerine bir kuple eser seslendireceğim. Hepinize armağan olsun diyelim. İlk alkışımı aldığım eser.
Başlamadan önce bir alkış alalım arkadaşlar.
Yok ya, beğenirseniz alkışlardınız.
Olsun, başlayalım.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
Uçurum uçurum gözlerine baktım sensin. Prangalarca boynuma taktım sensin. Dağ gülleri gibi gibi hasret çektim. Her gece uyku diye yaptım sensin. Yanarım, yanarım, tutuşur yanarım, kavurur ateşim seni de, beni de belalım. Yanarım, yanarım, tutuşur yanarım, kavurur ateşim seni de, beni de belalım. Ah, belalım.
Ağzınıza sağlık.
Armağan olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür
Gerçekten ben çok
Sağ olun, var olun.
ediyoruz.
Dinleyen güzel yürekleriniz var olsun.
çok teşekkür.